Ejder meyvesi vitamin ve mineral bakımından dünyanın en zengin içeriğine sahip meyveleri arasında yer almaktadır. Özellikle Asya kıtasında yetiştirilen bu meyve ülkemizde ise Mersin ve Adana'da üretime başlamıştır. Ejder meyvesinin kırmızı ve sarı olmak üzere farklı çeşitleri de mevcuttur. Son yapılan araştırmalarda bir parça ejder meyvesi tüketiminin vücudumuza inanılmaz faydalar sağladığı kanıtlanmıştır. Peki ejder meyvesinin faydaları nelerdir ve nasıl tüketilir hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Ejder meyvesinin faydaları nelerdir? Ejder meyvesi zayıflamaya yardımcı olur. Zayıflamak isteyenler için ejder meyvesi tüketilmesi önerilir. Çünkü ejder meyvesi yüksek lif içeriğinden dolayı midede ve bağırsakta sağlıklı bir şekilde sindirilir. Metabolizmanın hızlı bir şekilde çalışmasını sağlayan ejder meyvesi içerisinde bulundurduğu bileşenler sayesinde yağ yakımına yardımcı olur. Ejder meyvesi gözlere iyi gelmektedir. Yüksek oranda C vitamini ve kalsiyum içermektedir. Aynı zamanda potasyum da yüksek miktarda bulundurur. Bu neden ile göz sağlığı açısından ejder meyvesi çok önemlidir. Bu meyveden düzenli olarak tüketerek özellikle belirli bir yaştan itibaren ortaya çıkan göz problemleri gelişimini engelleyebilirsiniz. Ejder meyvesi tansiyonunuzu dengeler. Tansiyonun dengelenmesi açısından uzman doktorlar tarafından genel olarak ejder meyvesi de önerilmektedir. Özellikle meyvenin iç kısmı tansiyonu dengeler ve kan basıncının daha iyi olmasını sağlar. Bu açıdan ejder meyvesini tüketmek son derece önemlidir. Ejder meyvesi kansere karşı bizim yanımızdadır. Kanserin önlenmesine yardımcı olabilecek antioksidanları içeriğinde bol miktarda bulundurur. Ayrıca kimyasallara ve doğal toksinlere karşı korumada faydalı olduğu bilinen ve domateslerde de yüksek oranda bulunan likopen kaynağıdır. Düzenli olarak ejder meyvesi tüketmek sindirim sağlığınız için oldukça faydalıdır. Ejder meyveleri yüksek lif içeriğine sahiptir. Bu da bağırsak hareketlerinin düzenlenmesine yardımcı olur. Sindirim kanalının düzgün çalışmasını da kolaylaştırır. Diyet lifi bağırsakların fonksiyonunu düzenleyerek şişkinlik gibi durumların önlenmesine yardımcı olur. Ejder meyvesi cildinizi güzelleştirir. Bulundurduğu C vitamini bağışıklığınızı arttırmanın yanı sıra cildinizin sağlıklı ve genç görünmesine yardımcı olabilecek kolajen üretimini arttırır. Özellikle de Asya'da yaygın olarak cilt güzelliği için de kullanılmaktadır.
Anemiye karşı ejder meyvesi. Ejder meyvelerinde bulunan demir, hemoglobin seviyelerini arttırmak için gerçekten önemlidir. Aynı zamanda hayati organlara yardımcı olan kırmızı kan hücrelerinin de üretimine katkı sağlar. Ejder meyvesi karaciğer yağlanmasına iyi gelir. Karaciğer yağlanmaları karaciğer organı için zararlı bir oluşumdur. Bundan dolayı karaciğere iyi gelen ejder meyvesinin tüketilmesi son derece önemlidir. Karaciğer yağlanmasını doğal yollardan iyileştirmek için ejder meyvesini tercih edebilirsiniz. Ejder meyvesi diyabet hastalığına iyi gelir. Şeker hastalığı için doğal olarak tercih edebileceğiniz yöntemler vardır. Bunların başında da ejder meyvesi tüketmek gelmektedir. Ejder meyvesi vücuttaki insülin direncini arttırır. Eğer sürekli olarak diyabet belirtileri yaşıyorsanız ejder meyvesi tüketmeyi deneyebilirsiniz. Ayrıca ejder meyvesi kalp ve dolaşım sistemi için çok yararlıdır. Ejder meyveleri lif ve antioksidanlarla dolu olduğundan vücutta kan dolaşımını koruyarak arterlerde tıkanmaya karşı plaklarla savaşır. Bugün son yıllarda ülkemizde de yetiştirilmeye başlanan ejder meyvesinin faydalarını hep birlikte inceledik. Siz de bu faydalardan uzun vadede yararlanmak için beslenme programınıza ejder meyvesini ekleyebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.